Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bakalım toprak gruplarını 2022'de neler bekliyor? Şu an ruh hali ne? İş yerinde neler oluyor? 2022'de ne olabilir? Aşk hayatında neler olabilir? Ne yapmaları gerekiyor? Bunları inceleyeceğiz. Umarım güzel bir açılım olur. Umarım beklentilerinizin ötesinde bir yıl yaşarsınız. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Bakalım Oğlak, Boğa ve Başak burçlarımızı neler bekliyor? Öncelikle içinde bulundukları ruh haline bir göz atalım. Toprak grubu fena bilenmiş sanki. Böyle bir intikam çanları var gibi. Kendilerini kurban gibi hissediyorlar. Haksızlığa maruz kalmış olabilirler. Ama daha çok bana yanlış anlaşılma gibi geldi. Bu yanlış anlaşılmalardan çıkmaları gerekiyor. Sanki kendilerini zindanda gibi hissediyorlar. Onları içinde bulundukları o zindana kapatan her neyse daha çok böyle aşk gibi geldi bana. Onları intikama sürüklemiş. Yani böyle kin güdüyorsunuz arkadaşlar. Peki bundan çıkabilecek misiniz?
Eğer geçmişin peşini bırakmazsanız, geçmişe sıkı sıkı tutunursanız bu mağduriyet duygusu üstünüzden kalkmaz ve o intikamla devam edersiniz. Halbuki hayallerinize inanmanız gerektiğini söylüyor kart bana. Hayallerinize inanın, hayallerinize ulaşacaksınız. Bakın burada zindanın içerisinde olduğunu söylüyor ama o kadar böyle açık bir alan, o kadar rengarenk bir ortama doğru gitme şansınız var ki içinizdeki o öfke bu güzellikleri görmenizi engelliyor. Bu duygudan kurtulun, bu duyguyu bir salıverin. Bakalım yapabilecek misiniz 2022'de? Evet, yapabileceksiniz. Üstüne düşüneceksiniz. Analizlerinizi gerçekleştireceksiniz. Bir kritiğini yapacaksınız. Özellikle hayallerinizle ilgili. Ondan sonra da yenilenmeye doğru gideceksiniz arkadaşlar. Bu içinde bulunduğunuz ruh halinden çıkacaksınız diyor kartlar. En geç Nisan'a kadar bu içinizdeki rehaveti, bu intikam duygusunu atmış olursunuz diye düşünüyorum ben. Sadece geçmişin sizi esir almasına izin vermeyin. Onları birer tecrübe olarak kabul edin. Peki bakalım iş yaşantımıza.
İş yaşantınızda bir değişim ve yenilenme söz konusu. Şu an sanki çıkmaz bir sokakta gibi hissediyorsunuz kendinizi. Size sanki tuzaklar kurulmuş gibi, bir şeyin içine çekilmişsiniz gibi, yanlış insanlarla iş yapıyormuşsunuz gibi ama sağduyunuzu kullanırsanız eğer işle alakalı olarak bir değişim gerçekleşecek ve bu değişim sizin dilediğiniz bir değişim olacak. Sanki küllerinizden yeniden doğacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu dönem içinde en fazla 8 haftanız var diyebilirim. Toprak grubunu zenginlik, özgüven ve imparatorçelik bekliyor. İmparatorluk bekliyor. Şöyle söyleyebilirim. İş hayatında o sağduyulu hareket edişiniz, o çıkmazlardan çıkmanıza ve yenilenmenize neden olacak. Yeni bir şeyler yapabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz, kendinize ait bir iş açabilirsiniz. Bunların hepsini o kadar analiz ederek ve güzel bir şekilde gerçekleştireceksiniz ki bolluk ve bereket getirecek size, bir tamamlanma getirecek. Maddi sıkıntılardan uzaklaşıp her şeyi geride bırakıp artık berekete doğru yol alacaksınız diyor kartlar. 2022 size maddi konularda çok güzel şeyler vaat ediyor. Alamadığınız miraslar varsa alabilirsiniz. Kendinize güvenin. Aşk konularında da bir yenilik var. 26 Şubat'a kadar da bu konuda bir dileğiniz gerçekleşecek gibi diyor kartlar bana. Zenginlik, bolluk, bereket, alınamamış haklar, Hepsi size geri geliyor arkadaşlar. Bolluk, bereket içerisinde. O değişim süreci başlamış. Artık neyin içinden çıkamıyorsanız oradan çıkış vaktiniz gelmiş. Peki aşka bakalım. Aşk hayatında neler olabilir? Şu an neler var? Neler mümkün? Oğlak, Boğa ve Başak burçları. Bakalım aşk hayatında neler olabilir? Eylül ayına kadar olan süre içerisinde bir ilişkiye başlama, hatta bu ilişkinin çok güzel bir ilişki olması muhtemel. Zaten korunuyorsunuz. Aşk konularında koruyucu bir meleğiniz var. İlişkiler konusunda desteklendiğiniz bir yıl olacak. Kendinizi daha özgür ifade edebileceğiniz bir yıl sizi bekliyor arkadaşlar. Bazı toprak grubu arkadaşlarım evlenebilirler. Bulundukları yerden taşınabilirler. Birlikte yaşamaya başlayabilirler. Ve hayatlarını, aşk hayatlarını özellikle yeniden gözden geçirecekleri bir yıl bekliyor. Ben burada şunu hissettim. Kendilerine olan güvenleri o kadar yerine geliyor ki özellikle maddi konularda o kadar güzel ayağa kalkıyorlar ki artık her alanda kendilerine duydukları güvenle hareket edecekler.
O uykusuz geceler, yanılsamalar geride kalıyor. Aşk hayatında çok fazla yıpranmış, çok fazla uykusuz kalmış olabilirsiniz. Artık bunlar bir kenarda duracak. Çünkü siz kendi gücünüzle hareket edeceksiniz arkadaşlar. Ve özellikle Mart ayı ile beraber aşk hayatınızdaki canlanma sizi Eylül ayında bir birleşmeye, hayatınızı yeniden gözden geçirmeye götürebilir. Yeni bir düzen oluşturabilirsiniz. Evlenebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz. Bunlar mümkün gibi duruyor. Peki başka neler olabilir? Başka neler mümkün? Toprak grubunu neler bekliyor? Oğlak, Boğa ve Başak burçları. İçinde bulunduğunuz bir kör kuyu var. Üçüncü kişiler, ihanetler, ihanete uğramış olabilirsiniz. Yasak bir aşkın içerisinde yer almış olabilirsiniz. Kafanızı karıştıran bazı durumlar olabilir ve çözüme ulaşmakta, hedefe ulaşmakta zorlanmış da olabilirsiniz. Ama bu durum geçici bir durum ve yine ben Mart ayı diyeceğim. Duygularınızın derinliği, parasal konularda yükselişler hepsi balık döneminde sanki sizi bulacak gibi geliyor. Bu durumlardan çıkacaksınız. İhanetler yüzünden kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Ama yalnız olmadığınızı bilin arkadaşlar. Artık korkmayın. Sanki oradan çıkamayacakmışsınız, istediğiniz yere ulaşamayacakmışsınız gibi hissiyat içerisindesiniz ama bunu yapmayın. Enerjiniz size, bakın yine balıklar geldi. Balık dönemi, Mart dönemine lütfen dikkat edin. Ben Mart döneminde sizleri çok büyük mutlulukların bekleyeceğini düşünüyorum. Her anlamda, sadece aşk anlamında da değil.
Enerjinizi düşürmeyin korkularla. Yalnız olmadığınızı bilin. Gerçekten de içinizdeki coşkuyu, o dönüşümü fark edin. Dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Yer değiştireceksiniz. Birçok toprak grubu arkadaşıma bir taşınma var. Evlenebilirler, iş değişikliği için başka şehre gidebilirler ama bu değişim kaçınılmaz bir değişim gibi duruyor. Mutluluğa doğru gidiyorsunuz. Tam da olmanız gereken yerdesiniz. Ve bahar ayı da bunun habercisi olacak. Demedi demeyin. Dilerim çok çok mutluluklarını yaşarsınız. Çok daha güzel şeyleri görürsünüz. 2022 sizin yılınız olur. Devam edelim bakalım. Size ne gibi kapılar açılabilir soralım kartlara. Oğlak, Boğa ve Başak burçlarına 2022'de ne gibi kapılar açılabilir? Ne gibi önlemler almaları lazım? Ya da neyi değiştirmeleri? Şimdi burada baktığım zaman o durağanlıktan çıkmanız gerekiyor. Sadece bir noktaya odaklanmışsınız. Enerjinizi sadece bir noktada tüketiyorsunuz. Halbuki size bir kapı açılıyor. Birden fazla kapı açılıyor. Burada o hareketsizlik yerine, o pasif enerji yerine biraz daha hareketli, biraz daha açıklamaya, kendi disiplininizi ortaya koymaya ihtiyacınız olacak. Bunları yapın arkadaşlar. Biraz daha öne çıkın, biraz daha aktif hale gelin. Eğer aktif hale gelirseniz o tek yöne kanalize olmuş enerjinizi sağaltabilirsiniz. Bu enerjiler sizi öfkeli yapabilir, bencil yapabilir, açgözlü yapabilir. Kendi kendine yetmeyen birisi haline gelebilirsiniz. Bağımlılık çalıştırabilirsiniz. Bunlardan uzaklaşmak için o durağanlıktan, o memnuniyetsizlik halinden bir çıkın. Arınma dönemine giriyorsunuz. Arınma dönemine zaten girmişsiniz. Bu arınma dönemi sizde farkındalığa ve o korkuları serbest bırakmaya yol açacak. Bunu yaparken meditasyon yapabilirsiniz. Ne rahatlatıyorsa ibadet yapabilirsiniz. Daha böyle gizemli işlerle uğraşabilirsiniz. Kendi sezgilerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ama bunu yaparken bencil olmayın diyor kartlar. Kendinizi önemseyin. Hep diyorum kendi değerinizi bilin. Ama bu bencillik edin anlamında değil. O çizgiyi iyi belirleyin sadece. Son olarak da şaman destesine soralım bakalım. Oğlak, Boğa, Başak burçları için bize neler söyleyebilirler? Öncelikle yalnız olan toprak grubu için yalnızlığın bir esaret değil, aslında bir özgürlük olduğunu, insanın kendisiyle kalmanın muazzam bir olay olduğunu, kendi kendine yetebilmenin, kendisiyle mutlu olabilmenin ulaşılabilecek en güzel yer olduğunu söylemek istiyorum. Lütfen kendinizi esaret altında hissetmeyin. Burada bir uyarı kartımız da var. Opossum diyor ki, karanlığın ruhu beni çağırdığında en sinsi oyunlarımla yanında yer alırım. Strateji belirlemeyin.
Hayatınıza giren insanlar veya iş yerinizde, aile çevrenizde herhangi bir şekilde zihninizde oyunlar oynamayın. Bilinçaltınızı o şekilde kodlamayın. Size sinsilik yapan insanları da iyi ayırt edin. Ayı pençesi diyor ki kendi gücünü gör. Ya bu orta dünyanın efendisi olur, gücünü gösterirsin ya da güç karşısında eğilirsin. Seçim senin. Şimdi benim bu iki kartı birleştirmem gerekirse burada gördüğüm şey şu. Kendi gücünüzü gösterebilmek adına karşı tarafta üstünlük kurma çabası ve başka oyunlar oynama olasılığı olabilir. Buna dikkat edelim. Burada gölge yanlarımızı kesinlikle çalıştırmayalım. Kibir giriyor, bencillik giriyor. Öfke patlamalarından uzak kalın lütfen. Bunları yaparken sanki size bir kötülük gelecekmiş edasıyla kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Bir savunma mekanizması oluşturmuşsunuz bu şekilde ama gerek yok. Anohin diyor ki size, kötülük kapısını araladığında ben tam önünde duracağım. Seni kötülüklerden korumak ve yeniden hayata döndürmek için gönderildim. Size bir kötülük gelmeyecek. Sakin olun, hayatı akışta yaşayın. Zaten güçlüsünüz. Zaten gücünüzü ortaya koyabiliyorsunuz. Bunun daha fazlasını yapmaya, kendinizi kasmaya veya sevdiklerinizin kalbini kırmaya hiç gerek yok. Anlaştık mı arkadaşlar? Sürçülisan ettiysem de affola, umarım kimsenin kalbini de kırmamışımdır. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Dilerim 2022 yılı beklentilerinizin gerçekten de çok ötesinde bir yıl olur sizin için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.